Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda EMİR var, değil mi EMİR? EMİR. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyorum. EMİR konuş. Merhaba arkadaşlar de. Evet, bugün EMİR Bey'le OSM oynayacağız. Değil mi EMİR? Değil mi EMİR? Neyse arkadaşlar, siz Emir'i boş verin. Emir'in hesabını göstereyim. Türkiye'li EMİR, değil mi EMİR? Araba oynuyor. EMİR. Evet, görüyorsunuz sesini arkadaşlar. Bakın, Real Schalke'den istifa edecek. Evet arkadaşlar. Bir reklam izleyeceğiz. Evet. EMİR kupayı aldı burada arkadaşlar. Gösterelim. Çak EMİR kupa aldık. Çak. Evet arkadaşlar. Çaktı görüyorsunuz. Oğlum. <laughs> Burada da Real Madrid şöyle elemeleri. Ben de varım. Çağla da var. EMİR Bey de var. Alo, alo, alo. Göstereyim arkadaşlar. Son 16'dan çeyrek finale kadar gittik. Çağla, ben, EMİR. EMİR Paris 3-1 yendi. Çağla 1-0 yendi ilk maç. Ben de 2-0 yendim. İkinci maç EMİR 3-0 yendi. Tur atladı. Çağla 1-1 kaldı ama tur atladı. 1-1 bitti benim maç. 3-1 ama 3-1 yendim. Sonra da çeyrek finale kaldık. Emir'in ilk maçı 0-0 bitti. Çağla'nın da 0-0 bitti. Ben 4 yedim. Liverpool'a 4-1 yemişti. İkinci maç EMİR evinde Juventus ağırlıyor. Çağla evinde Benfica'yı, ben de evimde Bayern Münih. Evet arkadaşlar, final ne zaman oynanıyor derseniz final 14 Ağustos'ta. Lig açarsak gelebilirsiniz arkadaşlar. Şu an açmadık. Ama şimdi açıyoruz arkadaşlar. Bu arada Emir'in menajer adı Türkiye'li EMİR. Uluslar Kupası'nı mı oluştursak diyorum. Oğlum. EMİR gel. Türkiye Ligimizde oluşturacağız. Evet. EMİR Rize'yi almış. Rize yok arkadaşlar. Birinci yüzyılların rating online online. Bu sefer ikinci ligi deneyeceğiz değil mi EMİR? Değil mi?
Ya EMİR hedefine ulaştı Türkiye'de. Yani öyle diyelim. Avrupa, Türkiye 2. Ligi. Rize burada. Rize burada. Bakın görüyorsunuz. Yani insanlar ben bir lig biliyorum. O ligin adı da <laughs> Fantezi. Arkadaşlar bu da benim neydi? Oğlum. Menajer adım. Yürü lan. Rezil olduk. Bu da benim menajer adım. Oğlum. Benim menajer adım bu arkadaşlar, göstereyim. Görüyorsunuz 31 31 203. Türkiye'li EMİR böyle yazacaksınız. Yeni lige başla. EMİR bir ses ver lan.
Ne oldu?
Ha, merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ya. Neyse arkadaşlar şimdi buradan 3. lige gideceğiz. Diyarbakır Spor'u alalım. Evet, Diyarbakır Spor'u aldık Emir'e. EMİR ne yapacağız Diyarbakır Spor'da acaba? Oğlum 3. ligi de alabilecek misin? Aminim. Diyarbakır Spor 3. lig. Evet arkadaşlar şu an düğündeyiz. Şarkısı çalıyor. Değil mi EMİR? Düğündeyiz. Haydi oyna. Evet arkadaşlar çok ses var. Evet Emir'in kadrosunu oluşturuyoruz. Hepsi 55 zaten. Gözlerime asla alma içerimen alır.
Evet arkadaşlar. Şimdi forma numaraları ekleyeceğiz. Değil mi Emir Bey? Kadroda düşürmediklerimi yazmadım. 21. Siz de ikinci ligimize gelebilirsiniz arkadaşlar. Çalışan 23. Sayar. Emir'i seviyorsanız like atın arkadaşlar. Evet, yok 1. 1. Bak. 20. 30. Şurada 50. Evet, Almanyalı bir kardeş 10 yazalım. Lan Emir hep oyuncaklarınla oynuyorsun. Ses ver ya.
Ne?
Merhaba arkadaşlar da. Hadi Emir bir ses ver ya. Oğlum bağırma, sus. Bak hala. Ay ay Emir. 44. Hadi çak bakayım.
O telefonda.
<laughs> Uy, bunu sat, bunu sat, çıplak diyor, bunu sat.
Telefonda. Telefondan değil. Neden o sesi atıyor?
Evet, 17.
Atma.
Ve 19.
Atmayı istemiyor.
Ses ol, ses ol. Evet arkadaşlar, benim de adım Yiğit, söylemiş olayım. Bunun da adı biliyorsunuz Emir Bey. Emir, Diyarbakırspor'da şampiyon olacak mısın? Olacak mısın? Olacağım diyor. Bakalım göreceğiz. Mars, Mars. He, 31. Aa. Evet, Mursal. 24. Eyvah, video uzuyor, video uzuyor, video uzuyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Emir bay bay de.
Bye bye.